Son vakıftan çoğu gelip yardımlar topluyordu. Allah muhafaza. Burada para mı yoksa akıl mı? Akıl demek daha üstün çıkıyor ortada. Biz de göreve başladığımızda tabii eski Samsat'tan kalan sıkıntıları bilerek ya da yaşam içindeki sıkıntıları bilerek dedik ki Samsat'ı nasıl canlandırabiliriz? Sahabe Safvan bin Muattal Külliyesi bir şekilde e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ndeyken Çevre Şehircilik Bakanlığı el aldı. Şimdi inşaatı hala devam ediyor. Bu karşıda Sahabe Safvan bin Muattal Külliyesi. Yani çok ciddi maliyetler, masraflar ediyor. Biz hem Sahabe Safvan bin Muattal için bir e, hikaye, bir de sembol oluşturduk. Bitiminde inanç merkezinde olarak Adıyaman'ın çok, Adıyaman ve bölge için çok merkez olacağını düşünüyorum. Yine Samsat'ta e, sulama üç yılda düzenli akıyor. E, tarımsal sulama. Tamamı sulanmıyor tabii. yirmi üç yirmi dört bin dönüm sulanıyor. E, otuz beş kırk bin dönüm. Bugün e, belediye başkanı arkadaşlarımızı Samsat'ta misafir etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Her bir belediye başkanımız ayrı bir deneyim sahibi, ayrı şehrinde, beldesinde çalışarak e, bir konuyu işaret etmiş. Biz Samsat'ta tarım ve turizmi ön plana çıkarıp onu misafirlerimize tanıtmaya çalışacağız. Tabii her başkanımıza dikkat ettiğimde bir başkanlarımız gençlere, topluma, sosyal hayata, ibadethanelere ayrı ayrı ele alıp bir birbirinden başarılı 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 projeler çıkarıyorlar. Biz de önümüzde geçen günlerde ziyaretlerimizde bulunduk, örnekler aldık. Önümüzdeki günlerde diğer beldelere gittikçe her bir beldede ayrı bir şeyler öğreniyor. Her bir belediye başkanımız aslında ayrı bir ufuk açıcı oluyor. Böyle toplantıların ayrı ayrı ilçelerde, şehirde yapılması her bir belediye başkanı hem soluk alma hem de ayrı bir kafasında projelerin canlanmasına sebebiyet veriyor. Biz şahsen her bir misafirimizi burada keyifli göndermenin mutluluğunu yaşayacağız. Her birisine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Söyleyeceksiniz, neler gördük Samsat'ta?
Samsat'a geldiğim sahil gibi bir yer gördüm. Çok güzel şeyler yapmış belediye başkanımız. Sağ olsun. Ee, yeni binalar yapılıyor. İşte deprem evleri. Çok güzel. Yeni bir belediyemiz yapılıyor. Ee, çok güzel. Ee, bu kadar güzel bir yer yapmak ancak Sayın Başkanımıza layık olmuş.
Evet. Peki. Teşekkür ederiz.
Ben Şamhat Belediye Başkanı Necdet Arıcı. Böyle uzun yıllardır Samsat'a e, gelmemiştim. Şu anda Samsat'a geldim. Gerçekten çok şaşırdım. Başkanımızın emeğine ve yüreğine sağlık. Çok büyük bir emek vermiş. Biz üç dördüncü toplantımız sanırım bu Samsat'ta toplantımızın. Tüm belediye başkanları oturup dertleşip sıkıntılarımızı, sorunlarımızı kendi aramızda paylaşıp Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne örnek veya Türkiye'ye de örnek bir davranışla, muhalefetiyle, iktidarıyla arkadaşlarımızla oturup kardeşlik ve yoldaşlık içerisinde sorunlarımızı dinliyoruz ve sorunları olan arkadaşlarımıza yardımcı oluyor. Diğer güçlü belediye başkanı arkadaşlarımız. Bugün de Samsat'tayız. Gene aynı sıkıntılarımızı oturup konuşacağız. Samsat Belediye Başkanı'nın da misafirperverliğinden dolayı da teşekkür ediyorum.
Ben de mi?
Evet.
Bugün belediye başkanları olarak Samsat'ta koordinasyon toplantısı yapıyor. İnşallah güzel olur. Herhangi bir sıkıntısı olan belediye başkanı arkadaşlarımızın kendileriyle beraber istişare yaparak sıkıntısı olan kim ne yapabilir, nasıl yardımcı olur, onu bir arada destek amaçlı bir dayanışma içerisinde Adıyaman belediyeleri olarak muhalefet, iktidar fark etmeden bir araya yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve Halil Başkan'ın ev sahipliğinde Halil Başkan'a da çok teşekkür ederim davetinden dolayı.
Evet, e, hakikaten Halil Başkanıma çok teşekkür ederiz. Çok bir güzel bir mekan e, dizayn etmiş.
Hı?
Biraz önce de bahsettim. Urfa'ya gitmeye gerek yok. Burada balıklar var.
Ben gel böyle otur ben.
Yemimizi alıp gelelim.
Urfa'da bizim evde.
<laughs> Evet. Güzel bir lavanta bahçesi var. Çok güzel bir tesis var. Zipline'ı var. Ee, çok çok güzel. Hakikaten canı gönülden tebrik ediyorum. Yeni ağaçlar da dikilmiş. İnşallah onlar da zaman içerisinde e, boy verirlerse burası çok daha güzel olacak. Çok güzel bir koy oluşmuş.
Evet.
Seni canı gönülden tebrik ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Ev sahibisiniz Halil Bey. Neler söyleyeceksiniz? Bugün sizin için önemli bir gün. Belediye başkanlarına ev sahipliği yapıyorsunuz.
Biz e, öncelikle böyle bir organizasyonu başlatan değerli başkanımız, İl Belediye Başkanımız Süleyman Başkanıma teşekkür ederim. Böyle toplantılara üşenmeden bir sürü yoğunluklarından dolayı yine de zaman bulup, ara bulup Samsat'ta diğer ilçelere toplantılara katılan başkanlarıma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu toplantılarda ben en çok gördüğüm her bir belediye başkanımız ayrı bir konuda, konularda profesyonelleşmiş, o yönde belde belediyesini, ilçesini, ilini geliştiriyor. Ve biz de misafir olarak gittiğimiz yerlere bu sefer inceleme, projeleri inceleme fırsatı buluyoruz. Birimiz de bir, şey, bir şeyler öğretiyoruz. Projelerimize ayrı ayrı bir şeyler katıyoruz. Döndüğümüzde Vatandaşımıza, halkımıza o pozitif yönleri, öğrendiğimiz pozitif yönleri yansıtmaya çalışıyoruz. Ben her seferinde her belediye başkanımın tecrübesinden, yaptığı işlerden ayrı ayrı bir şeyler elde ettim. İnşallah biz de bugün Samsat olarak değerli başkanlarımıza az da olsa projelerimiz hakkında fikir sunabiliriz. Yine başkanlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Şeref verdiler işimize.